Endişe edecek bir durum şu an için yok Sayın Valim. Arkadaşlara selamınızı söyleyeceğim.
Müdürüm, ekipler desteğe geldi. Giriş çıkışları kontrol ediyoruz.
Bu saatten sonra neye yarayacak? Adamlar yapacağını yaptı.
Duyunca aklımı yitirecektim baba. O kadar korktum ki.
Bak evdekilere bir şey demek yok. Görüyorsun işte iyiyim. Bitti gitti.
Yalnız tansiyon biraz yüksek.
Bir şey olmaz. 30 yıldır meslekteyim, daha hiç düşmedi o tansiyon.
Ah Zeki ah. Ne patlaması biter ne çatışması. Hem sen koşamayan adamsın, ne işin var senin bombaların arasında?
Canım sen bana destek olmaya mı geldin, fırça atmaya mı? Koşmakla ilgili bir durum yok, zaten patladık. Şekerim. Şekerim düştü.
Elmayı yemesen mi bak serum taktılar ha.
Tost yaptırsana.
Of Zeki tamam tamam.
EKG olumlu. Tansiyon normal. Durum stabil görünüyor. Ama yine de biraz dinlendirmemiz gerekiyor sizi.
Beni boş ver hocam. O nasıl?
Fiziken iyi. Ancak mentali pek iyi değil. Serumunda sakinleştirici var. Bir süre uyutacağız.
Anladım. Sağ olasın. Canım benim. Lütfen iyi ol.
Heh.
Mesut, nasılsın?
Ayla abla burada mıydın?
Selin nasıl?
İyi olacak inşallah.
İnşallah.
Ne yapıyoruz baba?
Toplanıyoruz. İşimiz çok. Yavrum.
Canım.
Selin sana emanet ha.
Hı. Gözünüz arkada kalmasın.
Görüşürüz.
Doktor Volkan Doğan, Doktor Volkan Doğan, kardiyolojiye lütfen.
En şanslımız ve bombaya en uzak olan da sendin.
Olay yeri ne alemde?
Aslında hepimiz şanslıymışız. Uzmanın dediğine göre tahrip gücü zayıf bir bombaymış.
C4 olsa herhalde hepimiz buhar olmuştuk.
Cevher'in elindeki bebek.
Sahiden Ayşecan mı, başkası mı? Nasıl anlayacağız?
Bebek arabası incelemeye alındı.
Doku ve saç örneği varsa DNA son sözü söyler.
Peki kameralara baktınız mı Hakan?
Cevher'in olduğu bir kayıt henüz bulamadık.
Kamera, plaka falan aman geçin bunlara, işe yaramaz. Kaybolmak isterse kaybolur, saklanır. Kimsenin de ruhu duymaz. Buldum zannedersin, bir bakmışsın, pusu atmış eline düşmüşsün. Cevher kimseye benzemez. O yüzden hafife almasak iyi olur.
Müdürüm, sizinle görüşmek isteyen biri var. Siz ve Candan müdürümle.
Kim?
Adnan Baki.
Sen ne halt ettin lan Musa?
Vallahi benim bir suçum yok abi.
Kim oğlum? Kimin suçu var? Ne oldu C4'e? Ben o parkı mezarlığa çevirecektim. Hepsi ölüp gidecekti. Niye değiştirdin lan bombayı?
Adnan bombayı hafiflet dedi.
Ulan köpek! Sen bana çalışıyorsun, ona değil.
Abi son anda aradı. Değiştir dedi. Yakarım seni dedi.
Yakarım dedi öyle mi? Yakarım dedi ha? Peki ben ne yaparım?
Yapma abi. Bir daha olmaz. Yemin ediyorum. Anamın üzerine.
Ana bacı karıştırma lan. Ana bacı karıştırma! Kaybedin lan şunu. Gömün bir yere. Kemiğini bile bulamasınlar.
Nasıl bir önlem aldığınızı anlayamadım.
O bombayı yapan adam beni iyi tanır. Hafif bir patlama olmasını özellikle istedim.
Yani saldırı olacağını biliyordun ve engel olmadın ha?
Ölmenize engel oldum. Daha ne yapayım?
Pardon, anlamadım. Teşekkür mü edelim yani size?
Bırak bu lafları Adnan. Bizi düşünsen Cevher'i bize verirdin.
Cevher'i kimseye vermem. Onunla işim daha bitmedi. Bir daha anlattırmayın. Bizim işlerimiz sandığınızdan mühim işlerdir.
Derin işler, değil mi?
Ya Gökçe? Patlama sırasında o da oradaydı. Ya ona bir şey olsaydı? Kendini affedebilecek miydin ha?
Kızımla ilişkim hakkında yorum yapmazsanız sevinirim.
Gökçe! Gökçe! Bekle.
Bir sen eksiktin.
Gökçe sana sesleniyorum. Niye duymuyorsun?
Konuşmak istemediğim için olabilir mi?
Ya şurada iki çift laf edelim diye peşinden koşturuyorum senin. Ha? Biraz saygı duy bari.
Saygı mı? Sen bugün olanların farkında mısın? Senin besleyip semirttiğin katillerle boğuşuyoruz biz.
Sen biraz sakin ol Gökçe.
Cevher senin adamın değil mi? Ha? Cebine parasını, eline silahını sen vermedin mi?
Şartlar öyle gerektiriyordu.
Ya tamam uzatma yeter. En haklı sensin oldu mu? Git o beslediğin manyaklarla uğraş, bana bulaşma tamam mı?
Ayşecan. Ayşecan. Selin'cim, uyandın mı canım? Ha? Bebeğimi verin bana. Sırılsıklamsın terden. Kızım. Yanıyorsun Selin'cim.
Aç ulan şunu aç.
Al iç şunu. Başın ağrımıştır senin şimdi.
Eyvallah.
Kim arıyorsun?
Cevheri aradığı son numara kapalı tabii.
Aşağı ne diyeceksin?
Baba.
Hı? Metin.
Tunç, oğlum senin ne işin var lan burada?
Selin'ciğim. Tatlım. Uyandın mı? Selin'ciğim. Ayşecan. Canım. Kızım nerede? Selin'cim her şey yolunda. Her şey yolunda. Sakin ol canım. Sakin ol. Ben sana bir su vereyim ha? Ben neredeyim? Mesut nerede? Ne oldu bana? Hepsini anlatacağız. Hepsini anlatacağız. Ben neredeyim ya? Önce bir doktoru çağıralım. Ben neredeyim? Neredeyim ben? Mesut nerede? Selin ne
Bana kızımı vereceksiniz. Ben o kızımı kucağıma alacağım. Bana kızımı vereceksiniz.
Efendim anne.
Rıza hemen buraya gelin. Selin çok kötü.
Ne oldu Almanya?
Sizi bırakmak içime sinmedi, kaldım ben de.
İyi yedin. Aferin.
Teyzemler çok merak etti. Bir ara istersen.
Ararız tamam. Sen de bu ara dikkat et. Hem kendine hem evdekilere.
Tamam baba.
Hasta krize girmiş. İlaç aldınız mı?
Aldık hocam.
Bana kızımı vereceksiniz. Mecbursunuz.
Selin canım. Bana yaklaşma, yaklaşma, bana yaklaşma! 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 Bana önce hasta dediler. Kaybettik dediler. Ölüsünü elime verdiler. Ben kızım toprağa verdim.
Selin yalvarırım.
Şimdi bana onun sesini dinletiyorlar abla. Ben ne yapacağım? Ben çok yoruldum. Ben ne yapacağım artık?
Gel.
Ben tükendim abla.
Gel.
Ben ne yapacağım?
Gel canım.
Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Selin, biten bir şey yok. Ne olur sakinleş, ne olur. Hem yalnız değilsin. Biz varız.
Yok abla yok. Yok kızım yok. Yok öldü mü yaşıyor mu ben onu bile bilmiyorum. Ben buna dayanamıyorum artık. Ben buna dayanamıyorum.
Selin.
Ben buna dayanamıyorum. Sakın yaklaşma. Sakın.
Ne olur yapma.
Sakın yaklaşma abla. Sakın.
Selin, Selin ne olur.
Yaklaşmayın. Sakın yaklaşmayın.
Selin, Selin.
Selin.
Bırak. Bırak ne olur Selin.
Selin kendine gel.
Baba yaklaşma. Bana karışmayın. Ben bu kabusu bitireceğim. Ben şimdi burada bu kabusu bitireceğim.
Selin. Benden başla o zaman.
Mesut git buradan. Mesut git buradan, git buradan, git buradan.
Öyle tek başına olmaz. Yalnız gidemezsin.
Yaklaşma, yaklaşma, yaklaşma.
Hadi birlikte.
Ben ciddiyim sakın. Mesut ben çok ciddiyim sakın.
Biliyorum, biliyorum Selin. Ben de ciddiyim.
Ne yapıyorsun sen?
Bak gidersek de beraber, kalırsak da. Hadi birlikte.
Mesut ben her saat, her dakika ölüyorum.
Ben de. Ama bitirirsek ne olacak? Kavuşamadan Ayşecan'a ne olacak?
Ayşecan, kızım.
Vazgeçmiyor musun?
Yapma.
Peki.
Yapma! Yapma yapma da. Tamam vazgeçtim, tamam vazgeçtim. Yapma tamam. Yapma, yapma, yapma. Özür dilerim. Tamam. Tamam yapma. Yapma.